Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için Amazon'da bulunan gıda yorumlarına yönelik bir duygu analizi hazırladım Orange uygulamasında. Bunu anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. Eğer ki videoyu beğenirseniz bir beğeni bırakarak bana destek olmuş olursunuz diyorum. Ve hemen ilk slaytımla başlıyorum. Öncelikle veri setini tanıtmakla başlayayım. Ben bu veri setini Kaggle'dan aldım. Kaggle'da da aşağıya muhtemelen açıklama kısmına linkini bırakırım. 99 ile 2012 arasındaki ürünlere gelen 500 bin tane yorum içeriyor aslında. 10 yılı aşkın bir dönemi kapsıyor. Bu yorumlar aslında kullanıcı bilgileri var, ürün hakkında yorum var, kullanıcının yorumunun ne kadar beğeni aldığı var, düz metinleri var. Bunları içeriyor. Daha detaylı bir sonraki slaytta göstereceğim. Ben modeli eğitebilmek için aslında 2003 ile 2008 yılları arasındaki örneklemi ele aldım. Bu da yaklaşık 65 bin yorumu içeriyor. Hemen altında da aslında Kaggle'daki Activity Overview'u görüyorsunuz. Bu veri seti yaklaşık 1.1 milyon görüntülenme almış, 250 bin kere de indirilmiş. Kolonlardan biraz detaylı bahsedeyim. ID var, Product ID, User ID, Profile Name var. Aslında bu kısımlar bizim eğitimimizde kullanmayacağımız kısımlar. Helpfulness Numerator ve Helpfulness Denominator var. Bunlar bizim için önemli. Feature Engineering yaparken de bunları kullanacağız. Bir score var. Score da şu oluyor. Kullanıcının bir ürüne yapmış olduğu 1 ile 5 arasındaki değerlendirme. Time var. Yorumun ne zaman atıldığı, summary ve text kısımları var. Bu da ürünün kısa açıklaması, yapılan yorumun kısa açıklaması ve text'te aslında uzun açıklaması oluyor. Aslında bu case'te ne yapmaya çalışıyoruz? Modelimizi eğitirken yapılan yorumu olumlu mu, olumsuz mu yoksa nötr mü olduğunu tahmin etmeye çalışıyoruz. Score'dan aslında ilk başta bir sentiment oluşturuyoruz. 4 ve üzeri verilen yorumlar için sentimente pozitif diyoruz. Feature Engineering'imizin ilk kısmı burası aslında. Eğer 3 ise neutral diyoruz. 3'ün altındaysa negatif diyoruz. Bunu yapmamızın temel sebebi şu. İlk başta biz kendi verilerimizi bir kategorize edelim. Ona göre bir sınıflandırma yapalım. Tabi bu her zaman çok doğru olmuyor. Çünkü bir kişi ürün çok değerli, çok güzel bile olsa 5 puanı her zaman vermiyor. Örnek verelim, 4 puan veriyor. Ya da bazen 5 puan verilip Ürünle alakalı kötü bir yorum yapılıyor. Yorum üst sıralara çıkması için 5 puan veriliyor. Bu gibi case'ler olabiliyor. Biz aslında bu gibi case'leri pek değerlendiremiyoruz. Modelimizi eğitirken aslında çok iyi sonuç vermiyor bu durumlarda. Dolayısıyla aslında bu durumların daha derinlemesine değerlendirme yapılması, bir modelin sınıflandırma yapılmasında kullanılması gerekiyor diyebiliriz. Veri hazırlama kısmında ne yapıyoruz? Öncelikle veri setimizi okuyoruz. Daha sonrasında yeni özellikler ekliyoruz veri setimize. Bundan birazcık daha ayrıntılı bahsedeceğim. Target kolonu olarak sentiment seçiyoruz. Yani hangi duyguya sahip, nötr mü, olumlu mu, olumsuz mu şeklinde. Amacımız aslında makine öğrenmesi metotlarında daha zengin veri sağlamak. Biz burada 5 tane feature engineering yapmışız. 5 tane yeni özellik eklemişiz. İlk başta text'in uzunluğu, yani karakter sayısını ele alıyoruz her karakter için. This is great mesela 13 karaktermiş. 13 olarak ekliyoruz kolon olarak. Kelime sayısı ekliyoruz. Ne kadar yararlı olduğunun oranını ekliyoruz aslında. Bunu da kullanırken ilk başta belirttiğim Helpfulness Numerator ve Helpfulness Denominator'ı kullanıyoruz. Burada Helpfulness kategorisi de ben ekledim. Ne yapmak istiyorum? Eğer bu ratio 0.8'den büyükse çok yararlı, 0.5'ten büyükse yararlı, 0.2'den 0.5 arasındaysa biraz yararlı, değilse hiç yararlı değil şeklinde ekledim. Bir de review tipimiz var. Bu da yorumun ne kadar uzun olduğuna göre değişiyor. Kısa yorumlar, orta yorumlar ve uzun yorumlar var. Kısa yorum 100 karakterden az olanlar, 500 ile 100 arasındaysa medium, 500'den büyükse de long diyoruz, uzun diyoruz. Modelin eğitim amacından bahsetmiştim. Ben hemen altında bir de veri setinden örnek bir satır gösterdim. Hangi verilere sahip. Burada videoyu durdurup aslında detaylı olarak bakabilirsiniz. Şimdi ben bu eğitimi Orange'da yaptığımı söylemiştim. İlk başta burada gördüğünüz aslında bir veri akışı var. Bunlardan kısaca bahsedeyim. Daha detayını diğer slaytlarda anlatacağım. İlk başta select columns yapıyoruz. Bizim için hangi kolonlar önemli? Feature'larımızı seçiyoruz. Target kolonumuzu seçiyoruz ve meta kolonlarımızı seçiyoruz. Bize yaramayan kolonları ignore ediyoruz. İki tane kolonumuz var. Şu an muhtemelen benim kameramın üzerine geliyor ama ben size onları söyleyeyim. Sağ tarafta gördüğünüz kolonlarda feature'lar var. İşte metnin uzunluğu, kaç tane karakter olduğu, ne kadar yararlı olduğu. Target kolonumuzda yorumun duygusunu ölçüyoruz. Olumlu mu olumsuz mu şeklinde. Bir de meta verilerimiz var. Bu meta verileri de aslında yapılan yorumun başlığı ve içeriği.
Korpusumuz var. Korpusa verileri yüklüyoruz. İlk başta veriyi ön işliyoruz. Daha sonrasında bag of word yapıyoruz. Bir data sampler alıyoruz. Örnek verelim, işte 65 bin yorumumuz varsa 50 bin örneklemini alıyoruz. Daha sonrasında test and score yapıyoruz. Çeşitli makine öğrenmesi metotlarını uyguluyoruz. Ne gibi? Naive Bayes, SVM, Logistic Regression, Random Forest gibi. Daha sonrasında bunun çıktılarına bakıyoruz. Confusion matrisine bakıyoruz. Ne kadar iyi olmuş, ne kadar kötü olmuş, bunu değerlendiriyoruz. Veri ön işleme yaptığımızdan bahsetmiştim. Ne yapıyoruz? İlk başta transformation aşamamız var. Bu arada veri seti İngilizce. Bunu söylemeyi unuttum. Burada tekrar hatırlatmış olayım. Bütün karakterleri küçük karaktere dönüştürüyoruz metnimizin. Daha sonrasında aksanları çıkartıyoruz. Hemen bir örnek var. Remove Accent'in sağ tarafında. Buraya bakarak aslında ne yapmak istediğimi daha iyi, daha net anlayabilirsiniz. Metnin içerisinde eğer HTML'ler geçiyorsa bunu parse ediyoruz ve HTML'leri çıkartıyoruz ve URL'ler varsa bu URL'ler bizim için önemli değil. Bizim için yorum analizinde bir anlam ifade etmediği için bunları da kaldırıyoruz. Tokenization kısmı var. Burada da aslında regex kullanarak metnimizi tokenlere ayırıyoruz kelime kelime. Burada dikkat ederseniz noktalama işaretlerini de çıkartıyoruz. Boşluğa göre ayırmışız. Stop word'umuz var. Burada İngilizce seçiyoruz bunu. Daha sonrasında document frequency var. Bu da şunu ifade ediyor. Bir metnin için toplamda metinlerin içerisinde %1'den daha az ve %80'den daha sık geçen kelimeleri metinden çıkart anlamına geliyor. Bunu da yapmamızın sebebi şu. Uç verileri bizim kendi değerlendirme yapacağımız modelimizden, model eğitimimizde çıkartmak istiyoruz. Bunları kullanmak istemiyoruz uç verileri öğrenmemesi için. Bir de normalization aşamamız var. Burada da WordNet Lemmatizer kullanıyorum ben. Bu da şu anlama geliyor aslında. Eğer metinler içerisinde kelimelerin ikinci halleri, üçüncü halleri, bizim bildiğimiz geçmiş hal, gelecek hal kullanılıyorsa bunları kelimenin ilk haline çeviriyoruz. Ne gibi? Running'i run yapıyoruz, better'ı good yapıyoruz gibi. Bu yaptığımız aşamada Word Cloud'u ben buradaki slide'da göstermek istedim. Sol tarafta ilk eklediğimiz ham veri var. Sağ tarafta da preprocess'ten sonraki hali var. Dikkat ederseniz sol tarafta noktalama işaretleri var, kısa çizgi var, and işareti var. Bu gibi değerler bizim için önemsiz olduğu için bunları çıkartıyoruz. Sağ tarafta da dikkat ederseniz bu kelimelerden arınmış daha tutarlı bir metin kelimelerini görüyoruz. Büyük olanlar burada metin içerisinde daha sık geçenler, küçük olanlar da daha az geçenler olmuş oluyor. Bag of Words kısmında ne yapıyoruz? TF-IDF uyguluyoruz. TF-IDF'de şu oluyor. Bir metindeki Kelime ne kadar azsa o kadar bizim için önemli aslında. Dolayısıyla nadirliklerini bulmak istiyoruz kelimelerin. Bunu da şöyle bir örnek vererek açıklayabilirim. Kelimemizin product olduğunu düşünün, ürün olduğunu düşünün. 10.000 tane yorumumuzun 9500'ünde product geçiyorsa bu çok yaygın olduğu için az önemli oluyor. Bunu da nasıl hesaplıyoruz? Logaritma toplam yorum bölü metinde geçen yorum yapıyoruz. O da bize aslında sonucu veriyor. Terrible var diyelim. 10.000 yorumun sadece 500'ünde geçiyor. O zaman bizim için değerli olmuş oluyor. Bunu da yine aynı şekilde logaritma kullanarak buluyoruz. Sonuçların karşılaştırılması kısmı var. Pre-processing yaptık, bag of words yaptık. Artık modeli eğiteceğiz makine öğrenmesi yöntemleriyle. Ben burada 6 farklı yöntem kullandım. Number of fold'un 5, cross validation uyguladım. AUC var, CA var, class accuracy anlamına geliyor. F1 skorumuz var, çeşitli skorlar var. Burada bizim için aslında değerli olan F1 skor olmuş oluyor. Çünkü diğer sonuçların aslında bir harmonik ortalamasını almış oluyor. Ne kadar iyi tahmin ettiğini gösteriyor burada bize. En iyi tahmini Random Forest elde etmiş dikkat ederseniz. O da 0.5, 0.88 accuracy'si var. 0.87 F1 skoru var. Hemen sağ tarafta da aslında confusion matrisini görüyoruz. Confusion matriste de bizim için şu önemli. Gördüğünüz gri alanlar yanlış tahmin edilen, yanlış classify edilen yorumları içeriyor. Toplamda kaç tane yanlış yorum ifade ettiğinde aslında buradaki sayıları toplayarak bulabiliyoruz. Benim genel olarak anlatacaklarım bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer aklınıza takılan sorular varsa yorum yaparak sorabilirsiniz. Dönüş yapmaya çalışıyorum. Dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Hepinize kolaylıklar dilerim.